Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık 4 aydan beri kullandığım Arnica Tesla Premium Rose altın renkli süpürgeyi tanıtacağım. Ürünü ben 1 Haziran 2020'den beri kullanmaya başladığım için herhangi bir sorun çıkmadı. Yani bu hortumunda bir sorun çıkmıştı. Elektrik kablolarında bir temassızlık vardı. Onu ben tamir ettim. Buraya bantladım. Elektrik kablolarında bir sorun çıkmasın diye. Burası kırıldı. Yani ilk önce gövdeden başlayalım. Şurada çıkarılabilir park pozisyonu var. Şöyle göstereyim. Filtre kapağı. Bu sünger filtreyi yıkayabilirsiniz. Yani yıkayabilirsiniz. Biz neden torbasız tercih ettik biliyor musunuz? Uzun bir süre kullanabilmek için. Bu HEPA filtre 13, HEPA 13. Yani ben siyah olanı çıkardım. Yani siyah olanı kardeşim kırdı. Mavi olanı daha iyi. HEPA filtre sağlık açısından önemli. Yakın temasa alerjisi olanlara, toza karşı alerjisi olanlara, astım hastalarına özel bir HEPA filtre. %99.9'unu hapsediyor. Bunu kesinlikle, bu yıkanabilir versiyonu ama bunu kesinlikle yıkamıyorsunuz. Şurada filtre kapağını takıyoruz. Şimdi burada ayakla kablo sarma butonu var. Ama ben burayı kullanmıyorum. Zaten bunu otomatik topluyor. Kablo böyle kilitleniyor. Kendisi boşalıyor. Yani o Arzu'nun telefonla kontrol edilebilen süpürgesinde var. Çek bırak sistemli kablo sarıcı. Tekerlekleri de hoşuma gitti. 3 farklı renk seçeneği var bunun. Mor, roze altın ve gümüş. Gümüşte şu düğme yok. Bu düğme yok. Otomatik topluyor zaten bunlardaki gibi. Burada açma kapama düğmesi. Bu ışıkların rengi beyaz. Yani görselde mavi olarak gösteriyordu ama farklılık gösterebilir diyorlar. Beyaz renkli ışıklar. Şu kısımdaki ışık kırmızı. Şurada derece arttırma tuşu artı ve eksi. Yani max, min max tuşlarına basıyorsunuz. Bu laminat parke zeminler için, bu halı için, bu da koltuklar için, bu da perdeler için, bu halı kilimleri için kullanıyoruz biz. Burada 3.3 litrelik toz haznesi var. Bu kapağı böyle açılıyor. Yani separatörü de var. Şu an toz olduğu için gösteremeyeceğim.
Bu filtre kolayca sökülüp yıkanabilir. Tekrar tekrar kullanılabilir. Bu filtre yıkanabiliyor. Mavi olanı kesinlikle yıkamıyorsunuz. Yani bu torbasız neden aldık? Çünkü uzun bir süre kullanabilmek için aldık. Çok hantal bir makine ama yine de güzel çekiyor. Hazne emniyet kilidi var. 3 fonksiyonu. Burada 360 derece dönebilen tekerlek var. Dikey park pozisyonu. Bunlarda auto stop yok dikey park pozisyonunda. Ürün etiketini ben sökmedim. Ürün Türkiye'de üretiliyor. 2016'dan beri üretimi devam ediyor zaten. 2016, Haziran 2016 ve üretimi devam ediyor zaten bunun. Burada yeşil etiket var. Ses seviyesi 69 desibel. 750 watt motor gücü var. 1900'de çekiş gücü var. Zaten kablo 8 metre. 11 metre hareket kabiliyeti var. Hortumu göstereyim şimdi. Hortum şöyle. Ultra Barrier, yani ekstra güçlendirilmiş. Ama burası yırtıldı, kırıldı. Kardeşim yani süpürgeyle evi çektirirken yırtıldı. Yani evi çektirirken bu hortum kırılmıyor hiç. Yani ben tamir ettim. Çünkü hortumları ben tamir edebilirim. Bu kısım hız kontrol, koldan kumanda açma kapama düğmesi. Hız kontrol düğmesi, pil kapağı zaten standart geliyor. Yani diğer başlıkları getiremeyeceğim maalesef. Yani diğer başlıklarda dar ağızlı uç, fırçalı koltuk başlığı, küçük mobilya aksesuarı, koltuk fırçası, dairesel fırça. Zaten onlar bütün Arnica'nın süpürge modellerinde, Arnica'nın bütün süpürge modellerinde standart geliyor. Hani onu getiremedim. Onları getirmeye şimdi uğraşmayayım dedim. Bu teleskopik boru mekanizması hiç bozulmuyor. Hiç sorun çıkarmıyor. Makine zaten 2000 lira şeyde Arnica'da. Ben 1200 aldım Trendyol'dan. 1 Haziran 2020'den beri kullanıyorum. Kutu açılım videosunu da izleyebilirsiniz. YouTube kanalımda var. Burada turbo fırça var. Kedi ve köpek için çok önemli. Benim kedim var. Kedi yüzünden turbo fırçalı aldım. Yani torbalı alacaktım ama uzun bir süre kullanabilmek için torbasız aldım. Bu Philips'in orijinal yani triaktif başlığı. Burada mavi, kadifeler mavi oluyor. Yani hortumu gözüken pedallı fırçayı onu getirmek istemedim. Yani bunun orijinal pedallı fırçası bir ayda tekerleği kırılıyormuş. Yani bunda hiç sorun çıkmıyor. Park pozisyonuna ay yanlışlıkla düşürdüm, özür dilerim arkadaşlar. Yani park pozisyon tırnağı şu anda yani zedelenmiş, deformasyon oldu. Şimdi isterseniz bir makinenin performansını bir deneyelim. Ben takayım fişe.
Çalışıyor zaten, ışıkların rengi beyaz. Mavi değil, 69 desibel ses seviyesine sahip. Televizyon sesini duyabiliyorsunuz. Mesela akşamları kardeşim uyurken çalıştırıyorum. Yani hiç ses bile çıkmıyor. Ya mesela Simbos'tur 45-60 desibel olmasına rağmen bu 69 desibel ses seviyesi var. 3 litrelik toz haznesi. Bu koldan kumanda ani bir şekilde işimiz çıktı. Kapı veya telefon çaldığı zaman buradan kapatabilirsiniz. Mesela birazdan kapı veya telefon çalabilir. Şimdi ben gücünü göstereyim. Zaten sessiz makine. Bu ışıkların rengi beyaz. 69 desibel ses seviyesi var. Buradan da kapatabiliyorsunuz. Burada da kırmızı ışık yanıyor. Sabit yanmıyor. Yani arıza nedeniyle beyaz ve kırmızı ışıklar sabit yanıyor. Yani bu kırmızı versiyonda şey yok, ışık yok, hiç yok. Zaten bu makinenin en özellik yani bu düşük ayarda çalışması. Mesela düşük ayarda tahliye devresi, yani emniyet devreye girmedi. Burada da şey var. Gayet 69 desibel ses seviyesi, ses şiddetine sahip. Mesela ben yani mesela bu ses yani bu ses zaten Aura Clean Max'te de mevcuttu bu sesi. Her makine öyle değil. Her makine standart değil. Her süpürge çok farklı. Tahliye sistemine devreye girdi. Zaten bu motorun yanmasını engelliyor. Şimdi halı moduna, parke moduna geçelim. Mesela bu motor yanmasını engelliyor. Makine zaten emniyetli tahliye ediyor yani. Tıkanmalara karşı tahliye ediyor. Tahliye makine. Gayet sessiz çalışıyor. 69 desibel ses seviyesi. Şimdi bu makinenin motora zarar vermesin diye böyle bir sistem koydular. Tahliye emniyet sistemi. Yani her süpürgede bu yok çünkü. Her süpürgede standart değil. Şimdi bir kapatalım makineyi. Turbo fırçayı göstereyim. Turbo fırça acayip güzel. Kedi ve köpek için önemli. Şimdi ben böyle göstereyim. Of, müthiş. Çıkışını hissedeyim. Her makinede bu standart değil.
Şöyle bir özelliği var makinenin. Şöyle düğmeye basıyorsunuz. Auto stop özelliği devreye giriyor. Çünkü her süpürgede bu standart değil. Bu Zelmer'in Jupiter modelinde standart. Yani Fakir'in 2100, 2300 Elektro'da standart geliyor. Bu her süpürgede standart değil. Onu size belirteyim. Bu arada Homend'in yeni logosundaki ürünlerin artık bu tür parçalara geçiş yapacak artık. Yani öyle eski tür eski parçalara geçmeyecek. Parçaları yine aynı olmayacak. Bu tür parçalara geçecek artık Homend. Eski model yani Dust Break 1232 ile beraber bu tür parçalara geçiş yapabilir. Yani farklılık gösterebilir genellikle böyle. Görseldeki ürünlerin resim farklılık gösterebilir diyorlar. Şimdi çıkarıyorum. Yani turbo ses çıkartıyor diye. Şimdi ben kapatayım makineyi. Bu hortum olmadan bunu çalıştıramıyorsunuz. Nedeni ise kumanda paneli olmadan çalıştıramıyorsunuz. Kesinlikle çalışmaz. Kumanda panelinin yani şuna şöyle takıyorsunuz. Yani bu pimi yani burayı kapatmak mümkün değil. Aslında bu başlığın sert zemin ve halı içinde var. Lastik mastik yok. Burada mavi fırçalar hoşuma gidiyor. Triactive Z başlığı alacaktım. Bu hortumu gözükenlerden biraz daha farklı. Bunda hortum yok, bir şey yok. Daha sonrası bununla çektirme ile ilgili bir video çekeceğim. Güzel çekiyor vallahi. Güzel çekiyor makine. Yani şimdi ben kabloyu toplamayı nasıl göstereceğim? Çünkü kablo sarıcı düğmesini kullanmıyorsanız mesela Fakir 2100'de kablo sarıcı standart kablo sarıcı, 2300 Elektro'da otomatik topluyor zaten böyle. Çekip bırakıyorsunuz. Otomatik topluyor zaten. Bunun toplama şeyi var ama ben kullanmıyorum. Yani toplama şeyi Arnica Mila'da koldan kumanda ve kablo sarıcı tuş yok. Otomatik topluyor. Şöyle çekiyorsunuz. Kendisi çekti. Burada da tekerleği var. Bunun rengi şurası siyah, yani 3 farklı renk seçeneği var. İlk bu zaten üretimi devam ediyor ürünün. Üretimi devam ediyor. Arkadaşlar yakında bir çektirme videosu çekerim. Umarım performansı çok yüksek, acayip derecede. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.